Arkadaşlar, Ramazan menüleri için Esentepe'ye geldim. Şöyle bir fiyatlarına bakalım. Bu arada kapanan hesabımdan dolayı bu hesabımı takip ettiğini zannedenler var. Lütfen bu kanalda takip alalım. Hadi başlayalım. 12 kişilik bir masa ayırttık arkadaşlar. İçinde hurma, salata, ezme, havuç taratör, çiğ köfte, pişmiş soğan, turşu bunlar var arkadaşlar. Bunlar yancı mezeler. Çorbalarımız geldi. Menüye dahil un çorbası ve mercimek çorbası var arkadaşlar. Fındık lahmacun ara sıcak olarak geldi. Pide menüler 400 TL arkadaşlar. Görüntü bu şekilde. Kavurma menünün fiyatı da 500 TL arkadaşlar. Porsiyonları göstereyim. Porsiyonlar da bu şekilde. Pilav ve patates püresiyle servis edilmiş. Ramazan'ın vazgeçilmezi güveç. Burada da var arkadaşlar. Pilavla beraber servis etmişler. 450 TL. Köfte menünün fiyatı 400 TL. Pilavla servis edilmiş. Karışık ızgaranın fiyatı da 550 TL arkadaşlar. Masada balık hiç sipariş eden olmadığı için gösteremedim ama balık menülerin fiyatları da 500 TL. Burada yerli olan Meysu Kola da var. Bilginiz olsun. Tadı da gayet lezzetli. Çaylarımız geldi arkadaşlar. Bunlar menüye dahil. Tatlı olarak isteyebileceğiniz menülere dahil sütlaç var. Kadayıf var. Kabak tatlısı her zaman olmayabilir. Hocam ne diyordu?
Hadi bize afiyet olsun.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.